Emrullah abi, sen büyük pankart gelmedi.
Bir tane pankart.
Emrullah abiye bir söyle ama bizden gelmedi yani.
Onu bir ayarla. Ses. Ses. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah. Ankara'dan Mısır'a direnişe bin selam. Ankara'dan Mısır'a direnişe bin selam. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Darbeci, elçi.
Türkiye'den defol. Darbeci, elçi, Türkiye'den defol. Defol. Katil, elçi, Ankara'dan defol. Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Arkadaşlar 43 gündür Mısır meydanlarından yükselen tek bir ses var. Hasbunallahu ve ni'mel vekil.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil.
Hasbunallahu. Ankara'dan defol.
Fatih, elçi, Ankara'dan defol. Fatih, elçi, Ankara'dan defol. Orta Doğu'dan defol. Katil, ABD, Orta Doğu'dan defol. Katil, elçi, Ankara'dan defol. Katil, elçi, Ankara'dan defol. Seyit Kuzu Berlena, selam olsun İhvan'a. Zafer İslam'ın, kanımız Aksa'da, Zafer İslam'ın.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
La ilahe illallah!
La ilahe illallah! La ilahe illallah! La ilahe illallah!
Bir Musa gelecek, Firavun'u yıkacak. Bir Musa gelecek, Firavun'u yıkacak.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah. Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyk ya Allah.
Mısır'a direnişe düşelim.
Gazze'ye, Gazze'ye, Mısır'a.
Nerede? Orta Doğu'dan defol.
Katil
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları. Mısır'da bugün sabahleyin Müslüman kardeşlere yönelik yeni bir müdahale gerçekleştirilmiş, yüzlerce masum insan katledilmiş, binlercesi ise yaralanmıştır. Sömürgeci ABD ve Siyonist İsrail desteğinde uşak ruhlu darbecilerin kadın ve çocukların yoğun olarak bulunduğu Adeviye ve Nahda meydanlarına müdahalesi, keskin nişancıların, baltacıların insanlık dışı saldırıları eşliğinde vahşice devam etmektedir. Şu an bizler burada konuşurken, darbecileri lanetlerken Mısır'da kardeşlerimiz katledilmekte, insanlarımız öldürülmektedir. Kardeşlerimizin, bacılarımızın, bizden olan insanlarımızın kanları akıtılıyor. Mısır'da sadece insanlarımız değil, aslında bütünüyle bir insanlık katlediliyor. Bizler Müslümanlar olarak küresel terörist ABD ve Siyonist İsrail'den, batılı ve doğulu diğer işgalci emperyal güçlerden, gerici uşak ruhlu Arap yönetimlerinden yardım beklemiyoruz. Zaten bu katliamları gerçekleştiren darbecilerin arkasında sömürgeci ABD var, Siyonist İsrail var, Rusya var, gerici uşak ruhlu Suud var, Birleşik Arap Emirlikleri var ve suskun kalan bütün yönetimler var. Mısır'da dökülen her damla kanda ve insanlıktan nasibi kalmamış bu güçlerin destekleri, dolarları ve riyalları var.
Mazlumun!
Bizler dünya Müslümanlarını henüz bütünüyle vicdanları dumura uğramamış, azıcık da olsa vicdan sahibi olan dünya insanlığına bir çağrıda bulunuyoruz. Mısır'da, Adeviye, Nahda ve diğer kentlerde çocuklar, kadınlar, kısacası masum sivil insanlar katledilmektedir. Buna karşı çıkmak, buna dur demek, azıcık da olsa vicdan sahibi olan, ben de insanım diyen herkesin görevidir.
Müslüman!
Müslüman zulme sessiz kalmaz.
Adeviye'de, Nahda'da, Ramses'te ve Mısır'ın diğer kentlerinde darbecilerin arkasındaki işgalci terör güçlerini protesto eden halkın tamamı sivil, hiçbirisine çakı denebilecek tarzda silahları bile yoktur. Bu kalabalıklar 3 Temmuz darbesinden bu yana ve özellikle de Ramazan ayında açlığa, susuzluğa ve 45-50 derece sıcaklığa rağmen silaha ve şiddete başvurmaksızın meydanları doldurmuşlardır. Bu darbecileri ve darbecilerin arkasındaki karanlık ve emperyal güçleri korkutmuştur. Çünkü onlara göre darbeden kısa bir süre sonra her şey kontrol altına alınacak ve darbeciler yönetimlerine rahatlıkla devam edeceklerdi. Ama arzu ettikleri olmamış ve Müslüman kardeşler bütün zorluklara, katliamlara, yetkilileri zindanlara atılmasına rağmen milyonlarca insan meydanları doldurmuş ve bütün katliam tehditlerine rağmen geceli gündüzlü bulundukları yerleri terk etmemişlerdir.
Allahu Ekber! İhvan üzülme, ümmet seninle! İhvan üzülme, ümmet seninle!
Mısır cuntası, Siyonist İsrail'le birlikte Sina'da Müslümanlara dönük ortak operasyon gerçekleştirmektedir. Her gün yeni bir saldırı ve onlarca Sinalı Müslüman katledilmiş ve katledilmeye de devam edilmektedir. Ayrıca yine Siyonist İsrail'in desteğiyle, hatta katılımıyla Refah sınır kapısı kapatılmakla kalınmamış, aynı zamanda Gazze halkı için hayat damarları olan tüneller kapatılarak Hamas ve dolayısıyla Gazze halkı ölüme terk edilmiştir.
Zalimler! Cehennem!
Batılı ya da doğulu emperyalistler iki yüzlü değildirler. Kendi dinlerinin, kendi batıl, çağ dışı kalmış ideolojilerinin gereklerini yapmaktadırlar. Dolayısıyla işgalleri, tecavüzleri ve katliamları kendi anlayışlarındaki seküler insan haklarıyla ve demokrasiyle tezat teşkil etmemektedir. Bunları sahte demokrat olarak suçlamak, demokrasiyi bilmemek, Batı'yı tanımamak anlamına gelir. Bu emperyalist ve kapitalist güçler sömürüleri devam ettirebilmek için demokrasiyi putlaştırırlar, gerektiğinde onu yerler, çiğnerler. Aslında hevanın seküler aklın ilahlığına dayalı demokrasi tam da budur. Biz bu emperyal kafirleri 11 Eylül sonrası Afganistan işgalinden tanıyoruz. Biz bunları Irak'ta, Çeçenistan'da, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Mali'de, Somali'de ve